Efendim merhabalar, bir haftalık aradan sonra yine birlikteyiz. Bugün de her zaman olduğu gibi hem Türkiye hem dünya gündemini sizler için değerlendireceğiz. Her zaman olduğu gibi sevgili dostum Gökalp İçer bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Sen de hoş geldin abi.
64 bin dedin, daha yayına sokmadık.
Ama yayını çıkmadı ya, çok ilginç oldu. Abi 64 bine gitti yani, düştü gerçi sonra ama biz hedefe vurmuştuk. Ama şey çok ilginç oldu.
Evet.
Biz burada cuma konuştuk. Cumartesi Eskişehir'e gittik. Yolda 64 yani. <laughs> Çok ilginç oldu yani. İzleyenler göremedi. Onların işine yaramadı yani. Hani.
Evet. Amerika hisse senetleriyle mi başlayalım?
Abi Amerika ile başlayalım. Türkiye'de de bir şeyler var.
Başlayalım.
Genel bir global iklim Nvidia örneklerinden şeylerinden dolayı, bilançosundan dolayı böyle biraz hafif tatsız yani. Bilanço aslında beklentilerin üstünde geldi. Ama orada bir range var, böyle şey bir ne denir ara var. Ortalamanın üstünde geldi kazançlar. Ama en tepe beklentilerin altında kaldı. İnsanlar da zaten biraz satmaya yer arıyorlar. Tepeden %6, %7 düştü yanlış görmediysem. Bugün pre-season'da seans öncesinde %6 sattılar. Geçen de bir %8 galiba düştü. Tepede böyle şey biraz stall olma durumu var. Bir platoya sanki oturmuş gibi. Bir önceki yen hikayesinde de bu yenin carry trade hikayesinde şey diyorduk yani, evet ondan dolayı bir satış var. Dolardan çıkış var, yene gitme var. Ama diğer taraftan da kar realizasyonu da var yani. Hani hep tek taraflı giden bir tane trend olamaz yani, öyle mi? Onun getirdiği bir satış var. O çok fazla diğer endekslere bulaşmadı bu arada yani. Yani S&P 500 Nasdaq falan çok bulaşmadı. Bu hafta böyle hafif satıcılı bir şey görüyorum. Hisse senedi piyasası görüyorum yani risk piyasası görüyorum öyle diyebilirim Amerika tarafında. Avrupa tarafında haberler vardı. Ona bakarız. Yeri gelmişken söyleyeyim, Amerika'nın büyümesi geldi abi. Adamlar %3 büyüdüler.
Maşallah.
Maşallah evet. Çeyreklik bazda. Yarın da şeyleri gelecek. PCE'leri gelecek. Kişisel tüketim harcamaları yani Fed'in baktığı enflasyon göstergesi gelecek. Bostic konuştu. O biraz data dependent. Daha sanki çok hani gaza gelmeyin biraz daha bakalım sanki falan gibi konuştu. PCE önemli olacak. Bir de ayın sonu yani Ağustos'un sonundayız. Bir sonraki hafta ne var? Sivas seminerimiz var. <laughs>
Sivas'ın yollarına.
Onu söylemeyecektim aslında. Hazır yeri gelmişken birleştirdim. 7 Eylül'de Sivas, Cumartesi günü Sivas seminerimiz olacak. Hemen şunu bir araya sokayım. Hazır söylemişken Sivas Kongresi'nin haftasına denk getirdik bilerek. Gidelim orada gezelim görelim bir taraftan da diye. Bu son seminerimiz. Bundan sonrakini İstanbul'da yapacağız tekrar. O böyle semi Crypto Fest, yarı Crypto Fest havasında falan bir etkinlik olacak. Yine buralarda olur yani Unique, Zorlu bilmem ne falan buralarda bir yerlerde olur. Onun içerisinde bizim yaptığımız dörtlü, 4 kişilik panel olacak. Bir de belki bir ya da iki tane daha panel olacak. Hani müsaitliğine göre birkaç tane daha geçmişten çalıştığımız hocaları çağırabiliriz. Sonra standlar falan filan böyle bu geçen yaptığımız Crypto Fest'in yarısı gibi bir şey olacak.
Tarihi belli mi?
Tarihi belli değil daha. Şimdi Ekim'in sonlarına doğru planlıyoruz bunu. Böyle biraz room olsun. Abi Eskişehir hakikaten çok iyiydi. Ya bir de şöyle oluyor. Her seminer bir öncekinden daha iyi oluyor yani. İşte Ağustos, Temmuz'dan iyi. Temmuz'da <laughs> Böyle oluyor.
Çıraklık, ustalık, kalfalık, ustalık.
Kalfalık, ustalık değil mi? Çıraklık, evet.
Ustalık dönemimizdeyiz.
Ustalık, ustalık.
Yandılar.
Evet. Aslında biz yandık abi biliyorsun. Ustalıktan sonra ne oluyor? <laughs> Değişiyoruz abi. Konuya gelelim lütfen, dağıtma gene. Geçen hafta çok dağıttın abi.
Evet, çok özür diliyorum.
<laughs> Eylül'ün başına ne var? Eylül'ün başına NFP var. Tarım dışı yani istihdam piyasası verileri gelecek. Haftaya bir de CPI gelecek. Enflasyon gelecek Amerika. TÜFE gelecek.
Hı hı.
Biz yani 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun tekrar. <laughs> Yarın biz tatildeyiz.
Çok kutlama aldın bu arada sen de.
Olsunlar.
Geçen hafta yaptığım programın sonundaki dileklerinden dolayı.
Sağ olsunlar. Sağ olsunlar. Oradaki benim ehemmiyet verdiğim şey Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk. NFP, ADP, NFT gelecek ve CPI gelecek. Yani 18 Eylül toplantısının öncesindeki böyle son artık veriler bitiyor yavaş yavaş. Powell da biliyorsun aynı mihverde konuştu, aynı istikamette konuştu. Dolayısıyla bir bakıyorum fiyatlamaya %135 fiyatlıyor. Ben hala Eskişehir'de konuştuğumuz yerdeyim, geçen hafta konuştuğumuz yerdeyim, bir önceki hafta konuştuğumuz yerdeyim. Yani 3 tane 25-25-25 bekliyorum, 50 beklemiyorum. Bu bana biraz fazla geliyor Amerika için.
İndirimsizlik bekliyor musun?
O da biraz radikal olabilir. Yani verilerin anlamlı bozulması lazım yani hani şey indirim yapmamaları için. Piyasa bayağı şey fiyatlıyor yani bunu. Buralarda genel olarak Fed'in, yeni Fed yönetiminin, Powell'ın piyasa bozucu davranmadığını ve piyasayı doğru yönlendirdiğini hep gördük. Bir de ben mi yanlış hatırlıyorum ya, izleyenlerden varsa hatırlayanlar da düzelsinler ne olur. Sanki hem Yellen döneminde hem Bernanke döneminde, Bernanke döneminde sanki daha fazla gibi hatırlıyorum ben. Daha ayrık sesler çıkıyordu. Dovish ve Hawkish kamplar daha kamptı. Yani daha ayrıktı yani. Burada daha cılız çıkıyor o sesler. Ve bunlar da volatilite yaratıyordu. Oynaklık yaratıyordu. Yani bir de oradaki hamleler çok büyüktü yani.
Evet.
Bir QE geliyordu. Çat, neredeyse 800 milyar dolar, 1 trilyon öyle şeyler geliyordu yani 300 milyar dolar. Bu hafta böyle biraz hafif şey tarafına, endeks tarafına hafif satıcılı ama riski çok bozmayan, hala geçen haftaki doların satışının geri alındığı biraz. Hani onların hepsi inline, hepsi tutarlı birbirine. Yani riski hafif satıyorlar. Doları satmışlardı. Euro sterlin aldılar. Onu tekrar geri satıyorlar. Bu hikayede Bitcoin düştü. Kriptolar biraz düştü. Altını aldılar. Her şey resim çok yerli yerine oturuyor. Tahvil tarafında da 2 yıllıklar ve 10 yıllıklar 3-4'ün altındayız zaten bayağıdır. 10 yıllıklarda 3.82'ye falan geldik. 2 yıllıklarda 3.85'e geldi. Yani orada curve bizim inverted dediğimiz, yani ters getiri eğrisi dediğimiz, kısa vadelerin yüksek, uzun vadelerin düşük olduğu eğri düzelmeye başladı. Bunu insanlar şöyle yorumlardı hep. Bir kere daha hatırlatalım. Ters getiri eğrisi demek şu demek. Kısa vadeli çok yüksek faiz, uzun vadeli düşük faiz atfetmeleri demek. Bu da şu demek ki ben ileride resesyon bekliyorum. En iyi konu sen faiz zaten indireceksin. Yani şu anki faizler şey geçici faiz gibi bir algı olur piyasada.
Müthiş.
Şimdi bunun düzeldiğini görüyoruz. Tabii daha normal bir tarafa doğru kayacak.
Ve gelelim Avrupa'ya.
Avrupa'ya biraz bakabiliriz. Sonra bir Türkiye'ye bir değineceğim. Avrupa'ya gelelim. Avrupa'da Almanya'dan CPI geldi abi. Harmonize CPI.
Ne demek abi o?
Harmonize CPI, TÜFE yani. Onların baktığı TÜFE o. Bugün geldi o da. Beklentilerin bir tık altında. Manşet 1.9 geldi. Yıllık. Aylık eksi 0.1. Eksi 0.1.
Yani enflasyon düşüyor.
Evet. Harmonize CPI ise %2 geldi. Beklentiler %2.2. Yani oradaki şey gerilemeyi biz birkaç yerde gördük. Parite tarafında gördük. Bir bono tarafında gördük. Şimdi böyle olunca da hem 10 yıllık bono yield'ları hem euro düştü. Enflasyon datasının beklentilerin altına gelmesinden mütevellit. Neden? Çünkü insan diyor ki daha hızlı indirecek. Ama Avrupa'nın o kadar hızlı indiremeyeceğini de bir taraftan biliyoruz. <laughs> Oturduğu yere bakar. <laughs> Ya anacığım hadi.
<laughs> Çok güzel ya.
Hadi kuşum benim hadi. Hadi bir tanem hadi. Bu arada daha öncesinde de yani bu verinin öncesinde İspanya enflasyonu gelmişti. O da bayağı rahatlamış durumda. Böyle olunca tabii ECB'nin şeylerini, beklentilerini tekrar reinforce ediyor bunların tümü. Yani faiz indirimi tarafında bir argüman daha. Ancak counter bir şey daha söyleyeceğim ben. Ters. Bunlar enflasyonu söyledikleri bize. ECB'nin baktığı credit impulse dedikleri kredi büyümesinin GDP'den aldığı pay olarak baktıkları bir tane metrik var. Bu bir süredir düşüyor. GDP'nin içindeki payı azaldıkça daha az kredi kullandıkları gibi bir yorum çıkartabilirsin bundan yani. Hane halkının ve non-financial'ları yani finans olmayan şeylerin, corporation'ların, şirketlerin borç alma faaliyetlerinin özel taleple çok fazla korele olduklarını görmüşler.
Şirketlerin.
Bu ne demek? Oralardaki düşüş diyor aslında özel talep tarafında da bir düşüş var diyor. Bu da ECB'nin kısa vadede hızlı faiz indirmeyebileceğini söylüyor diyor. Bu da counter bir görüş.
Enteresan.
Buradan şimdi şuna geleceğim. Senle bir süredir şeyi konuşuyoruz. Parite konuşuyoruz.
Seni bir tebrik edeyim ben ya.
Neden?
Bak bir şey tutturuyordun eskiden, artık combo yapmaya başladın yani.
Ne abi?
Paritede tutturdun.
Altın tuttu.
Altını tutturdun. Bitcoin'i zaten her hafta tutturuyorsun.
Ben riski okumaya çalışıyorum, konjonktürü okumaya çalışıyorum. Faiz ve döviz ilişkisi benim için daha fazla şey önemli. Oralardan da bir şey çıkıyor aslında yani. Teşekkür ederim bu arada abi. Avrupa tarafı böyle.
Estağfurullah abi.
Şimdi Euro dolar için biz geçmişte birkaç tane şey söylüyorduk. Tarihte şeye baktım. Tahminlere baktım yani. Tahminler nereden nereye gelmiş. En son geçen haftaki yerine biz şey demiştik. Dolar endeksini al, pariteyi al, Fed Funds Rate koy üstüne ve bunu da tut. Bunu Eskişehir'de de söyledim. Yani Fed faiz oranları eğer 2025'in sonuna doğru 2.25 2.5'lara kadar düşmesini bekliyorsak, değil mi?
Hı. Doğru.
Dedik.
Aynen.
Çünkü bugünden itibaren
Orayı ima ediyor.
2025 sonuna kadar 9 adet indirim bekliyor dedik.
Hı.
İşte şu, ki bu 2024'te 25-50-25 gibi düşünüyor piyasa. Biz 25-25-25 düşünüyoruz dedik. Bu da şu demek, <laughs> 2025'teki bu 2024, 2025'teki 8 toplantının da toplam 5 indirim bekliyor demek adamlar. Her toplantıda indirim beklemiyorlar demek bu.
Evet.
Diğer taraftan da demek ki resesyonist bir baskı beklemiyor piyasa o tarafta 2025'te. 2025 sonunda 2.25 2.50'lerde bitiriyorsa eğer faiz, bunun ima ettiği dolar endeksi de geçen yayında da söyledim. Eskişehir'de geçen yayında konuştuk biz bunu?
Konuştuk tabii.
95'ler falan ediyor yani dolar endeksi DXY. O da kabaca 1.15'ler ediyor. 90'lara gitse 1.20'ler edecek euro dolar için 1.20'ler edecek. Şimdi baktım şeye, tahminlere. Yeni yeni son hafta, geçen hafta yapılan tahminlerde 1.15'leri konuşuyorlar artık yani. Yıl son tahmini 2024 için. Orada da ne var? Pacific Management böyle bir şirket var. Bir diğeri Standard Chartered 1.15 diyor Pacific Management. Standard Chartered 1.12 diyor.
Hı.
De Jyske Bank diye bir banka var. O da 1.11 ne diyor yani. Bunlar hep yeni son bir haftada yapılan tahminler.
Eskişehir'de de 1.10 üstünü tahmin etmişti izleyiciler, hatırlıyor musun?
Evet yani şimdi oraya doğru kayıyor tabii hani iş yani ister istemez.
Sen herkes düşecek derken o seviyeleri işaret ediyordun.
Tabii.
O bence kritik olandı zaten.
Çünkü ben 2010'dan beri ekrandayım ben. Yani FX trade ediyoruz yani 2010'dan beri. Orada bir şey var. İster istemez pariteyle ve şeyle, döviz çiftleriyle böyle bir ilişkiye girmeye başlıyorsun artık. Onlar senin böyle ablan, yeğenin, kardeşin falan oluyor yani ister istemez.
Kankaya bağlıyorsun diyorsun.
Biraz öyle oluyor yani.
Altın.
Altında yön belli. Sen de söylüyordun bu arada yani. Sen başından beri söylüyordun yani. Gramı da söylüyordun.
Söylüyordum.
Evet.
Ben daha gram odaklı, sen daha böyle tık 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 onsta hiç yanılmadan devam ettin abi.
Evet. Ons. Evet. Ha. Şimdi orada 2520'ler 40'lar falan filan bir gitti geldi tekrar. Sanki o bant yine korunuyor. Geçen hafta söylediğimizden çok bir değişiklik yok. Sadece ETF tarafında hala inşa ettiklerini görüyorum. Varlık inşa ettiklerini görüyorum. Yeni bir rapor ya da haber altın tarafında yok. Sadece bu geçen haftaki genel risk on ve risk off modu, güvenli limana kaçış, güvenli liman alış, riskli varlıklardan kaçış hikayesinde altında doğru cephedeydi yani. Tahvil alıyorlar, faiz düşüyor, hafif endeks satıyorlar, dolar alıyorlar, euro satıyorlar, kripto düşüyor, altın alıyorlar. Çok şey, denklem çok basit yani. O yüzden altındaki hikaye böyle biraz daha devam eder gibi görüyorum ben. Bu arada en son Bitcoin'i konuşurken, kripto konuşurken geliriz. Yavaş yavaş da geliyoruz. Şu oil'ı konuşacağım, petrol konuşacağım biraz. Sonra Türkiye'ye geleceğim. Sonra sorular.
Araya bir gümüş de atarsın ama.
Araya şöyle serpelim. <laughs> Asolist. <laughs> Selçuk Geçer <laughs> şerefine gümüş.
<laughs> Pastanın üzerine.
<laughs> Biz abi şeyle büyüdük. Ben 42 yaşındayım. Üniversite yıllarımda Hot TV vardı. Bilirsin sen de.
Bilmez miyim?
Liseliler bilmez abi. <laughs> Gençler bilmez. Hot TV vardı. Orada birinci versiyon Cenk Erdem'le büyüdük yani biz. Hani o yüzden çok şey fanı ve taraftarıyızdır.
O versiyon çok iyi değil miydi ama?
Tabii evet. Sonra TV8'ler, Hötküler, haber öncesi Tokkarna falan. Onlarla büyüdük. O yüzden şu anki gençlerin anlamayacağı veya onlara kötü gelen, anlamayacağı demiyorum. Onlara kötü gelen bir geyik anlayışımız olabilir.
Kimse kusura bakmasın.
<laughs> Ama bir gün inşallah burada belki bu yayında değil tabii, bunu artık iyice abartmaya gerek yok ama sen de başka bir seansta belki Cenk Bey'i ve Erdem Bey'i.
<laughs> Alalım ya. Cenk ve Erdem'i buradan davet ediyoruz yayınımıza.
Evet.
Tık diye geliyorlarmış şimdi.
Şimdi
<laughs>
petrol tarafında abi normalde son 25 yılın, yani son quarter'ın, son 100 yıllık çeyreğin her ikinci yarı yılında petrol yavaşlamış yani trend kaybetti, düşmüş. Bu yıl da benzer bir şey oluyor. Bunu niye anlatıyorum? Bize oil da var biliyorsun. Oradaki alış satış hikayelerini yatırımcılar takip ediyordur. Petrolü takip ediyorlar. Bir de genel küresel makro ile de ilintili ya. Ona ek olarak anlatıyorum. Şimdi birincisi seasonality, mevsimsellik gene yerinde var. Yani bu tekrar tipik bir yıl sonu düşüşü göreceğiz. Diğer taraftan artılar ve eksiler var. Yani bu Libya tarafındaki sorun, geçtiğimiz haftalardaki sorun, onların 500 bin varillik bir kesintisi oldu yani. Diğer taraftan bunun 1 milyon varile doğru çıkabileceği de söz konusu. Bir taraftan OPEC'in var. Onlar 2025 yıl sonunu 73 milyon varille tamamlamayı düşünüyor. Biz OPEC'e bakıyoruz hep.
Hı hı.
OPEC, OPEC Plus'a bakıyoruz.
Plus Rusya.
Evet, OPEC Plus'a bakıyoruz. Bariyerlerini, tahditlerini bir tık zayıflatabilirler.
Üretim bariyerlerini.
Evet, limitleri var ya, onu zayıflatabilirler diyor. IEA'nın, Uluslararası Enerji Ajansı'nın ilginç bir bilgisi var. Bunları şundan söylüyorum.
Finalde bir yere bağlayacağım. O da diyor ki 2025 sonunda non-OPEC ülkelerin, OPEC dışı ülkelerin üretimleri OPEC ülkelerinin üstüne çıkıyor olacak. Yani şu an OPEC ülkeleri 71 milyon varil üretiyor. 2020 son çeyrekte üretilmesi bekleniyor. 2025 son çeyrekte de non-OPEC üyelerin 73 milyon varil günlük üretmesi bekleniyor diyor. Bir süre önce Çin'deki sıkıntıları konuşuyorduk seninle. Büyüme sıkıntılarını konuşuyorduk. Burada yatırım bankalarının yılın ikinci yarısında oradaki kredi teşvikleri, daha loose bir para politikasına geçme zorunda kalacağını PBOC'nin ya da Politbüro'nun başka önlemler alabileceğini ama nette büyüme tarafında sıkıntı olabileceğini konuşuyorduk. Bu devam ediyor aynı şekilde. Orada büyüme tahminleri düşüyor biliyorsun yani. Adamların da bu arada toplam dünya talebinin %17'si olduğunu düşününce Çin önemli bir oyuncu haline geliyor. Böyle olduğu için de yılın sonuna doğru petrolde birkaç farklı fiyatlar telaffuz ediyor ama benim dilim varmıyor onları söylemeye. 40'lar 45'ler falan telaffuz ediyorlar.
Sence?
Arzdan bağımsız. Çünkü arz eni konu bir şekilde kontrol etmeye çalışıyorlar onu. Arzı. Libya tarafı pek öyle değil tabii de yani. Arzdan bağımsız Çin'deki şey büyümedeki yavaşlığın bir taraftan da şimdi biz Avrupa'yı da konuşuyoruz ya. Avrupa'da o koca treni fren sıktıklarında hemen durduramayabilirler ya da yavaşlayan treni hemen hareket ettiremeyebilirler. Tam tersi de söz konusu yani. Dolayısıyla orada transition, o geçiş Avrupa için bence kenarda bir risk olarak durmalı. Bunu ama biz 2025 ortasında konuşuyoruz yani. 2025 veya ikinci yarısında falan konuşuyoruz yani. Daha 2024'teyiz, daha faiz indirecekler. Biz 4-5, en az 4 çeyrek büyüme verisi göreceğiz. Enflasyon şeye düştü. Yani adamlar hem resesyondalar. Almanya artık enflasyon da düştü şeye. Neler eksiye düştü. Zor başka bir yere gidiyor olabilir o. Şimdi bunu bugün söylemek çok erken ama bakmak lazım. Şimdi bir taraftan da Çin'deki büyümenin yavaşlayacak olması elbette dünyayı ve Avrupa'yı da etkileyecek. Orada bu böyle minik minik bunları kenarda tutup bunları petrole de etkileyebileceğini düşünerek söylemek lazım. Bu bilgi bu arada tıkır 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 yukarı çıkıyorum. <laughs> 3 paragraf. Bir tanesi altın, diğeri şey için hem gümüş. Gümüş için negatif bu arada. Altın için pozitif. 2025 sonu için söylüyorum. Diğer taraftan kripto için de pozitif.
Gümüş için niye negatif?
Büyüme tarafı etkilenir gümüşte.
Sanayide kullanıldığı için.
Evet. Bu arada şimdi gümüş tarafı bir tık negatif etkilenir dedim. Çünkü gümüşün kullanımı artıyor abi. Şimdi geçen böyle bir şey sohbetimiz vardı seninle. 2010 ben dönüp baktım. 2015'te bu abinin, şimdi rakamda tekrar önünde yanılmayayım diye oradan bakıyorum. Toplam üretim 1 milyar onsmuş. Toplam gümüş üretimi yıllık.
Bütün dünya.
Dünyada 2015 yılında. 2024'te şu an 1 milyar 47 milyon onstu 2015'te, şu an 1 milyar 3 milyon ons. Düşmüş yani toplam üretim. Yıllık talep 1 milyar 65 milyon onsmuş 2015'te. Şu an toplam talep 1.2 milyar ons. Artmış yani. Diğer taraftan bu bir taraftan kalsın.
Üretim talebi karşılamıyor yani.
Üretim talebi karşılamıyor. Yani shortage, o eksi olan kısım artıyor gün geçtikçe. Diğer taraftan da doğru bilinen yanlışlar hikayesi var ya. Şunu ekleyeceğim. Genelde artıyor aslında şey, kullanım artıyor. Bunun kırılımları da var yani işte elektrik kullanımı, işte sanayi kullanımı, fotoğrafçılıkta kullanım. Mesela fotoğrafçılıkta kullanım düşüyor. Mücevheratta kullanım neredeyse aynı. En çok nerede artıyor biliyor musun? Sanayi kullanımında artıyor abi.
Evet abi.
457 milyon onsmuş 2015'te. 24'ün finalinde 710 milyon onsmuş. Dolayısıyla altının böyle küçük bir kardeşi ya hani gümüş, Bitcoin, Ethereum gibi Düşünmeyin öyle.
Evet.
<laughs> Öyle diyorlar diye bir ara.
Evet.
Bu bilgiyi bu arada Silver Institute'tan şey yapabilirsin, teyit edebilirsin bu dediğim şeyi.
Hı hı.
Silverinstitute.org'dan. Gümüşün, hani biz altın için uzun vadede pozitifiz. Gümüş için de uzun vadede nette pozitifiz. Çünkü bu hikaye böyle devam edecek yani. 24'te böyleyse tarih ilerledikçe devam edecek. Yani gümüş talebi artmalı. Gümüş altın rasyosunun uzun vadedeki, biz diyoruz ki altın çok gitti, gümüş gidemedi. Gümüş altın rasyosu altın lehine ama gümüş lehine ortalama revert etmeli, geri dönme diyoruz. Bu bilgi de onu teyit eden bir şey yani.
Teyit ediyor. Bravo. Bir 50 dolar ihtimali var mı sence?
O zaman bakmak lazım. Altının eğer biz 2025 sonunda, bunu buradan söylemek çok zor ama yani hani şey gibi yani ne bileyim hani 2025'in 23 Haziran'da havayı tahmin etmek gibi bir şey yani. Çok çok zor, çok kaotik yani buradan oraya.
Sıcak olacak.
<laughs> 100 derece olacak. <laughs> Yine hemen hemen abi hemen kayıyoruz. 2025'in Haziran 23'ündeki hava tahmini gibi bir şey demiştik.
Hı.
Altın şeyde 100 derece falan filan geyiği.
Evet. Evet.
Buradan orayı tahmin etmek çok zor. Kaotik yani. Çok fazla girdi var. Yani çok fazla girdi vardan kastım şu. Husilerin kalkıp bir şeyler karıştırması bile bir girdi yani. Bilemezsin ama o kadar şey ki kaotik ki orası. Yani çok çok karmaşık, çok girift. Dolayısıyla denklemdeki hiç konuyu etmediğiniz, göz ardı ettiğiniz minnacık bir tane şey bileşen tüm resmi değiştirebilir yani.
Altın 3000 olursa. Oldu diyelim.
Zannediyorum yani direkt kafadan şimdi hesaplıyorum 40-42'ler falan gider herhalde. Türkiye ile alakalı birkaç tane laf etti, IMF etti. Enflasyon düşüşü, mali konsolidasyon gerek dedi. Yani diyor ki aslında sen sıkı para politikasını yapıyorsun ancak mali politikalar da bunu desteklemelisin ki enflasyonu daha kolay düşürebilirsin. Böylece hane halkına boğazına çökmezsin diyor. Vergiden bahsetmiş gene falan filan. Orta vadeli büyüme hedeflerinin toplam finansal istikrarı güçlendireceğinden bahsetmiş. Yıl sonu içinde 2024 sonu içinde 3.4 büyüme öngörüyor. Bu yıl enflasyon için %43 öngörüyor. Ancak IMF'nin bunları söylemesine paralel bir şekilde bundan daha önce Özge Hoca var. Özge Öner, Cambridge Üniversitesi'nde. Geçen hafta yaptığı bir yayın var. Bir kanalda ne olur bir bakın lütfen. O da aynılarını neredeyse söylemiş ve çok akıcı bir dille anlatmış. İzlemenizi öneririm. Bir de Pimco bir şeyler söyledi. Pimco Pacific Investment dediğimiz abiler. Onlar da diyor ki EM para birimlerinde yani gelişmekte olan ülke evreninde Güney Afrika ve Türkiye ayrışıyor. Buralarda iyi getiri elde edebilirsiniz diyor. Biz hala oradaki şeyleri EM bonolarını beğeniyoruz. Bu iki ülkede de gevşemenin bu yıl başlamasını bekliyoruz. Muhtemelen de gelecek yıl güçlü faiz indirimleri göreceğiz diyor. Pimco'nun nesi bu? 1.3 milyar dolarlık gelişen piyasalar yerel para birimi fonu yönetiyor bu abiler abi. Dwahan ve Michael Davidson.
Çatır çutur kurdaki hareketlilik, erken seçim falan filan yani bir yandan da bunu açıklama.
Daha fazla dillendirmeye başladı. Fark ediyor musun erken seçimi?
Farkındayım, farkındayım.
Abi kriptoda 2-3 tane haber var. Bir tanesi şu. Yayının ortalarında söylediğim şey riskli varlıklarla paralel hareket etti. Yani 65'leri gördü evet ama orada tutunamadı orada. Sonra pat diye bastılar. Bir bu. İki, magazin kısmında bir haber var. Trump'ın söylediği SEC başkanını göndereceğim ben bu abiyi demesi var. Diğer tarafta da diğer kampta da Kamala Harris sen gönderiyorsan ben alırım. <laughs>
<laughs> Bakan yaparım hatta.
Bak bravo, bravo. Alırım, bakan yaparım.
Diğer haber de abi şu, Telegram'ın kurucusu var. Pavel Durov diye bir genç.
Hı.
Bayağı bir şimdi artık şey, ne denir, o magazin siması oldu ya. Öyle bir adam değildi aslında da işte.
Niye aldılar onu ya?
Şöyle haklı sebepten aslında.
Hı.
Haklı sebep de şu. Sen diyor kullandırdığın platformu çok günahkar işler var. Yani işte çocuk abuse'u, detayını hani Türkçe söylemeyeyim. Organize fraud, organize işler, illegal, yasa dışı mal ve ürünlerin teslimi ve onların enflasyonu. <laughs> Bunların döndüğü bir yer, sen bunu engellemiyorsun diyor.
Hı.
Devletlerle çalışıyor olabilirler bu arada. Devlet istediğinde veriyor olabilir, eminim. Vermiyor da olabilir, bilmiyorum yani. Ama yapmıyorsun sen. Dolayısıyla bu çok büyük bir açık senin için diyor. Ve çat diye Fransa'da adamı Anti-Fraud Office, ONAF denen bir yer aldı. National Anti-Fraud Office.
Hı.
Bu abiler o adamı aldılar. Ne olacak şimdi göreceğiz. Bunun akabinde de ne oldu? Ton vardı. Biz de listelemiştik. Onun hem network'üne bir sıkıntı çıktı. Yani sıkıntı, outage yaşıyorlar falan ama Ton'da fiyatına böyle biraz düştü. Kripto tarafındaki haber bu. Metriklerde de birkaç şey söyleyeyim. Stablecoin tarafındaki market cap artıyor. Yani içeriye girişler var hala ve minerlar, madenciler Bitcoin satmıyorlar. Madenciler Bitcoin satmıyor diye Bitcoin düşmüyor demek değil bu. O da genel market algısı, perception için sentimental analiz deniyor buna. Duyarlılık analizi için söylediğim şey yani bu.
Sorulara bakalım.
Shiba ne olur demiş.
Ne olur?
Shiba popülaritesini kaybetti. Adam kalkıp Department of Government Efficiency mi ne böyle Doge diye çıkarttı ya. Gördün mü onu?
Evet abi ya.
Elon Musk. Ya da yani kaç yaşında adam. Geçiyorum bu.
Doge almış herif. <laughs> Helal olsun Elon'a.
<laughs> Twitter'da 115 kişilik şeyle <laughs> nedir, komünitesiyle pumplamaya çalışıyor. <laughs> Doge, hashtag Doge, hashtag. Elimdeki TL'leri altın mı dolar mı alayım? Elinizde hala TL varsa öyle demeyelim ama dolar alın efendim.
Yazık.
Neden dolar alın dedim. Bu arada Merkez Bankası verileri geldi, gördün mü? Orada hem rezerv düşmüş. Söyleyecektim ama unuttum herhalde onu. 154 milyar dolardan 150 milyar dolara düşmüş.
Brütler.
Brüt rezervler. Net de düşmüş.
Hı hı.
Artı hem bireyseller hem kurumsalların döviz rezervi tevdiatı artmış bu hafta.
İş dediğin tarafa doğru gidebiliyor.
Goldman geçen hafta işine baksın dediğimiz adam vardı ya. O bize diyor. <laughs> İşinize bakın siz gidin kripto anlatın diyor.
Dolar mı altın mı da gramı kastediyorlarsa eğer,
Altın da gramı kastediyorsa gram alsın abi.
değil mi?
Evet ki.
Onstan dolayı ons almayın diyorsun ama gramı kastediyorlarsa hayır demiyorsun.
Tabii evet aynen evet. Aynen evet. Bravo, evet doğru söylüyorsun.
Değil mi? Doğru.
İyi ki uyardım bunu, evet.
Ha.
Ahmet Demir sormuş bunu, John sormamış yani. <laughs> Ahmet Demir Beyefendi Türkiye'de yaşadığı için evet, gram olarak bakması çok doğal oldu.
Hans da değil yani. Evet. Çok doğal.
<laughs> Çok doğal.
Çok doğal.
Çok doğal.
<laughs> Normal.
Efendim siz geçin o zaman. Siz burada <laughs> Selçuk abi dinleyin ne olur. Orada biraz kafam gitmiş. Konut fiyatlarıyla altın fiyatı arasında korelasyon var mı? Konut ve altın arasında korelasyon var mı? Var efendim. Neden var? Çünkü altının fiyatına bakın. Şöyle buradaki korelasyonu şöyle hesaplarsınız. Altının aylık fiyatlarını alın. Çat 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 çat.
Evet.
Herhangi bir sarı sitede belirlediğiniz 10 tane evin de 10 aylık şeylerine, fiyat hareketlerine bakın veya 12 aylık. Alın, bölün, çarpın. Korelasyon şey formülü belli. Ama korelasyon var aralarında. Neden? Çünkü hepsi TL'ye karşı bir hareket yaptı. Bu arada altınla diş macunu arasında korelasyon var. Altınla tuvalet kağıdı arasında korelasyon var. Altınla kamera, hepsi arasında korelasyon var.
10 numarası.
Çünkü TL karşısında o kadar, yani şöyle dayanak varlığın bir tanesi o kadar değer kaybediyor ki diğer ona versus tüm ürünlerde zaten korelasyon oluyor doğal olarak yani. Hepsine karşı değerleniyor çünkü.
Gökalp Bey çok fazla güzel proje var. Nakitimiz kısıtlı. Onu alalım bunu alalım derken bizim sepet hızını alamadı. Manav reyonu oldu. Böyle bir noktaya gelmek için neye dikkat etmeliyiz? Efendim ne olur lütfen. Hani bu zaten tam sizin için bir tane sepet yaptık biz.
Artı seni sürekli uyardığın konuyu vurgulamış aslında.
Evet yani zaten hani şey hani çok fazla ürün almayın zaten, onu söylüyorum yani. 4-5 tane almasınız. Bir süre sonra şöyle oluyor. Korelasyon dedik ya, korelasyon şu demek. Aynı ürünün aynı iki tane nümerik değerin, finansal varlık olmasına gerek yok. Hava durumu da olabilir. Aynı iki tane nümerik değerin birbirleriyle olan bağıntısı. Yani bir tanesi çıkıyorken o da çıkıyorsa ne kadar birbirine bağlı olarak çıkıyor ya da düşüyor. Ya da biri çıkıyorken ne kadar düşüyor diğeri. Böyle bakabilirsiniz olaya.
Korelasyon ters korelasyon dedikleri.
Evet. Şimdi burada eğer siz, buradan şuna bağlayacağım. Yani siz 200 tane projede altcoin al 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 yapıyorsanız burada şuna bet ediyor olmalısınız. Bunlardan bir tanesinin içerisinde bu ürün çok fraud bir ürün. Burada kesin illegal bir şey olacak ve manipülatif bir hareket olacak ve birilerini çarpacaklar. Bu başka türlü olmaz çünkü yani. Ya da bu proje yıldız bir proje doğacak. Ben bunu okumaktan vazgeçtim. Okumak istemiyorum bu projeyi. Detayına bakmak istemiyorum. Vaktim de yok. Ben alıyorum abi 200 tane ürün alıyorum diyorsunuz. Buna bir iki tanesini tutmasını bekliyorsunuz. Bu bir yol. Bunu ben önermiyorum. Çok kısıtlı nakitte yapabilirsiniz ama 100 bin liranız var. 100 bin lirayı kalkıp 100 tane ürüne bölmek nine. Sakın saçmalık. No. Asla.
Hepsi gidebilir.
Çünkü şöyle, o ürünlerin tüm ürün arasındaki fiyat şeyi, korelasyon çok yüksek. Altcoin'ler sezonu başlamadı. İşte altcoin'ler sezonu onlar. Onlar çıkamayınca hiçbir çıkamıyor yani. O yüzden onu 100 tane yapmaya gerek yok. O yüzden içerisine Bitcoin koymak lazım, Ethereum koymak lazım, majörlerden bir şeyler koymak lazım. O da maksimum 5-6 tane olsun hani yani. 10 tane bile iddialı bence yani hani. Biz bu arada sepet yaptık sizin için efendim ve bu sepetler de evet bayağı %28 geçtiğimiz hafta kırmızı sepet, yani en riskli sepetimiz %28 kar sağladı.
Olabilir. Ve karlılıkları da çok iyi bu arada.
Diğerlerinde %16 ne galiba kar var.
Haftalık kar mı o?
Bu haftalık kar abi.
Toplam kar mı?
Geçtiğimiz haftaki kar.
Müthiş bir şey bu. Döviz bazında %28 üstelik.
Evet. Evet ama şimdi bu hep böyle olmayabilir yani. Hani altın gibi yani şimdi bazen bir %30 ya bazen %25 düşer.
Elbette. Elbette.
%25 düştü, neden %25 düştü?
Olmaz.
Olmasın ne olur lütfen yani.
Kazanırken iyi de kaybederken
Evet kaybederken, evet kazanırken,
kazana doğurduğuna inanıyorsun da <laughs> benim espriler daha böyle 1000 yıllık.
evet.
Sıra benim sorumda.
Buyurun.
Bakar mısın?
Bakalım efendim hemen hızlıca.
Sihirli formülümüz.
Yok. Sihirli formül yok bizde. 64 bini görürse şaşırmam ama 64 binin üstünü beklemem yani bu hafta. Bu hafta.
Ama yükseliş bekliyoruz.
Yok yani o şöyle slightly pozitif yani hani hafif hafif pozitif alıcı tarafta görmek lazım. Bu haftayı böyle kapatırsa. Bu haftayı böyle daha Perşembe gününde çekiyoruz bu yayını. Perşembe, bunun cuması var. Ama şu bölgeyi bekliyorum yani 64 bin 65 bin var yukarıda. Abi Eskişehir çok keyifliydi. Müthiş geçti. Evet.
Şimdi sırada yine çok önemli bir ilimiz var.
Şimdi sırada evet Sivas var.
Neden önemli?
Neden önemli? Çünkü biz tam orada kongre zamanında gidiyoruz. Bilerek o haftayı seçtik. Sivas Kongresi zamanında gidiyoruz. Oraya 7 Eylül Cumartesi, yani haftaya oradayız inşallah. Bu serinin son semineri. Bir iki tane şeyden, ilden vazgeçtik yıl sonuna doğru. Sonuncu noktayı İstanbul'da yapacağız. O böyle hafif Crypto Fest gibi bir şey olacak. Yarı Crypto Fest denebilir. Bizim panelimiz gene olacak dörtlü.
Belki geçmişten tanıdığım, yani geçmişte Kripto Fest'lere katılan birkaç hocayı tekrar çağırabiliriz. Ufak tefek başka etkinlikler de olabilir. Böyle sabah gene 9-10'da başlayan, akşamüstü 6'da 7'de biten. Konser olur mu bilmiyorum, hiç düşünmedik yani ama böyle biraz şey farklı bir şey olsun istiyorum. Bir tane daha böyle bir etkinlik yapacağız. Bir tane daha olacak yani.
Peki, çok teşekkür ediyorum Gökalp Bey.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Ağzınıza sağlık efendim.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Hiçbir şey yok efendim, ne olsun. Esen kalın.
Esen kalın.
Evet, bu ajansın da sonuna geldik efendim. <laughs> İyi pazarlar.
<laughs> Bay bay.